Tekrar hoş geldiniz sevgili ve siz de hoş geldiniz müstakbel dızolar. Bugün bu videoda e, yeni başlayanların Avalon yolunda nasıl kar edebileceğini göstereceğim. Önce girmeden önce size tabii ki statlarımı göstereceğim. Dün bıraktığımız gibi bu hesabı zaten e, deneme amaçlı açtık. yetmiş altı bin fame'im, on beş bin de silver'ım var. Bu elimde göstereyim. Kafalı avcı kapşonu aldım. Hunter diye geçiyor şu an İngilizce'de. Hasar yansıtma ve e, saldırı hızı kullanıyorum. Çünkü bu silahın saldırı hızı oldukça yüksek. Ama siz e, kayıt atacaksınız. Bunda da deneyebilirsiniz. Zırhımı sadece sen sevgili Duzo oluyorsun. Müstakbel Duzo a- izleyip abone olacak olan kişiler. Hani müstakbel. Mesela müstakbel eşim dersin nişanlına. Bak, öyle düşün. Paralı asker ceketi alıyoruz. Hem can çalması var hem aynı şekilde atak speed veya hasar alabilirsiniz. Ben kayıt atacağım galiba. O yüzden e, hasarı çekiyorum. Ayakkabımızı asker çizmesi alıyoruz. Neden? Söylediğim gibi en uzun süre koşuya sahip. E, kaçmak için birebir <laughs> veya yakalamak için. E, pasiften de ağırlık taşımak boş üstümüz zaten mantıklı. Zırhı aldık. Silahımız Spear. Hem deşi var hem alan hasarı var. Bunu söylemiştim zaten. Onun dışında ikinci elimizde de torch aldık atak speed için. Başka bir şey yok. Böyle giriyoruz Avalon'a. Avalon ne olduğunu anlatacağım. Bu yolda gördüğünüz önceki mavi portal Avalon'a giriyor. Avalon burası. Gördüğünüz gibi bak bunlar mesela e, farmlar. Oradan gidip birçok şey kesebiliyorsun. Adı nedir onun? Pamuk. Pamuk toplayıcılığı yapabilirsin. Haritada gördüğünüz şunlar sandık. Bak bu normal şeyde olan hazine sandığı. Bu Avalon sandığı, bu şey. E, mob var onun önünde. Mobları öldürünce boss var. Boss'u kesip alıyorsun. Ama yanlış hatırlamıyorsam yeşil grup dungeon'da. Bu arada bu yolda yürürken şu gördüğünüz şeyler var ya, bunun üstünden geçerseniz hareket hızı bonusu verir. Ek bilgi, burası Black Zone. Yani içeride gördüğünüz herkes sizin düşmanınız. Öyle şey yapmayın, dikkatli olun. Burada tetikte oynayacaksın yani. Bakayım tier'ine. Tier dört. Okey, burayı dönebiliriz. Her zaman derim, Black Zone'dayken atından uzaklaşma. Atının alanından çıkma. Bak adam sıçtı ağzıma, gördün mü? Bir anda öldüm. Şimdi biri gelse benim kafayı koparacak. Niye öldüm bilmiyorum ama öldüm. O ne koydu lan öyle bana? Ha bu şey, bu grup dungeon dediğim gibi. O yüzden yok etti beni. Çizmeye de basmış olduk. Neyse, sıkıntı yok. Bir şey olmaz. Al parayı kaç. Bunlar grup dungeon, evet. Canları düşük ama nasıl grup dungeon bu ya? Mavisi mi iyi grup dungeon acaba? Bir bakmam lazım. Anlattığım için öldüm zaten. Anlatıyor olmadım ölmezdim. Kafam karıştı. Bundan para düşmüyor zaten. Atımıza binelim. Atımız yakınımızda olsun. Olası biri geldiği zaman direkt ata binip kaçmamız lazım. Ne oldu lan, bir anlık lag oldu ama. Güzel fame atıyor bu arada. O sırada hasar yemiyormuş. <laughs> Onu öğrenmem lazım dedim. Hemen yayın balığımızı yiyelim. Catfish. Atımıza binelim, canımız da olsun. Bak adam geldi. Çok iyi zamanda bindik. Bir de üstü biraz taşaklı duruyor adam. Bizi de var. Bunu yalnız değil bu. Bu tarafta arkadaşları var. Çünkü Mace oynuyor. Kaçmaya çalışacağız. Bineği benimkinden hızlı. Çok iyi zamanımız yok.
Kaçtık. Düşman etrafı sardıysa kaçacaksın kardeşim, ne yapacaksın? Yetişemeyecek, ata bineceğim. Buradan diğer arkadaşları geliyor. Bu tekrar atımı öldürecek ama sıkıntı yok. Ha, bu healer'mış zaten. Okey, atımı da öldüremedi. Ve bu şekilde mekandan ayrılmış bulunduk. üç kişi bir adamı kesemediniz tier dört. Amına koduğumun salakları sizi. Diyorum değil mi? <laughs> Hala benim kovalıyorsunuz ya. Bu tarafa gidiyormuş gibi yapacağım, bir anda geri döneceğim. O hala beni kovalıyorlar amına koyayım. Oo, bunlar bayağı kalabalık. Klan mı? İyi tamam, ben Blue Zone'a gidiyorum. Gidemiyorum. Ananı sikim, kapıdan geçemedim. Koş. Koş at. Klan bunlar. Komple klan beni kovalıyor şu an. Bunu hiç hesaba katmamıştık. Tamam, şu an yakınımda sadece bu var. Sıkıntı değil. Diğer kapıdan geçmeyi deneyeceğiz. Arkaya dönersem arkada diğerleri var. Arkaya dönmek gibi bir lüksüm yok. Bu tarafa gideceğiz. Bu tarafın da ucunda diğeri bekliyor. Bir anda geri döneceğim şu kapıdan geçemezsem. Şimdi geri döndü dedi. Diğerleri binekten indi. O yüzden bu tarafa geri gidiyoruz. Adamın algılarıyla oynuyorum şu an. Diyor ki aman okuyayım, bu ne yapıyor? Bak. <laughs> Ama diğerleri gelecek birazdan. Çok bir vaktimiz yok. Kapının ucunda diğer tarafta biri bekliyor. Bak gördün mü nasıl biliyorum. Şimdi arkamdan da biri gelecek. Onu dodge'lamamız gerekecek. Bu gelen mace kitle kontrolü var. Arkamdan gelen tahmini healer ve fire mage. Uçtular diğer tarafa. Şu an gelemiyorlar. Geri dönüyoruz. Çünkü gerideki bineğe bindi. Bak böyle rakibini böyle kandıracaksın. Ne yaptığını anlamayacaklar. Aman okuyayım herif oraya gitti, oraya gitti, oraya gitti, oraya gitti. Ne yaptı? Bak mobları kullandım. Tamam, bu bineğimi öldürecek, sıkıntı değil. Ha, bu healer'mış gene. Sıkıntı yok. Kaçtık. Bu gene önüme geçecek. Binekler inecek. Beni öldürmeye çalışacak vesaire vesaire. Aynı şeyler bir daha yaşanacak. Ama işin ucunda kurtulabileceğimizi düşünüyorum.
Binekle geliyor. Ben gene ata bineceğim oyun dilinde. Gerçekten bayağı kovaladılar beni bu arada. Beklemiyor musun? Mixet dört bir altı üstü edeceği para yok ya. O zeka değil aslında, tecrübe. Rakibini okumak. Bak vazgeçtiler artık. <laughs> Tamam. <laughs> Çok kovaladılar bile ya. Bu kadar kovalamamaları lazım. dört bir set var üstümde. Ama iyi mal ettik adamları şimdi. Bu zamana kadar kesemezler miydi sen? Savaş çıktı ileride. Görüyor musun? Ya şöyle, ee, tek bir fırsatları oldu. O da şu. Ee, mob'dan indiğim an. Şey attan düştüğüm an. Onu da değerlendiremediler. Çünkü Fire Mage en yüksek hasarını beni attan düşürmek için kullandı. Ki yanlış. Beni Q'suyla da attan düşürebilirdi. Güzel değerlendiremediler. Yani onlar aslında hatalı oynadı. Ben o sayede kaçabildim. Yoksa kaçamazdım buradan. Bu arada Avalon'da geldiğiniz yol sarı olur. Bu en son kullandığın portal sarı olur. Sen buradan geldin. Ama ben mesela buradan geçeceğim ya şimdi. Bu sarılık gelecek. Yani geldiğiniz yolu aklınıza tutmanız lazım yoksa kaybolursunuz. Onlar eşek yani. Hayır, acemiler diyelim. Uhu, bizi nereye attın amına? Red Zone'a attı bir şey Limerson. Çık buradan <laughs> amına koyayım. Bu kapılar rastgele bu arada. Dünyanın herhangi bir yerine açılabilir veya Avalon'un başka bir yoluna geçebilirsin. Rastgele. Şans. Onlar eşek değil kardeşim. Ben mükemmelim. Bak şu kapıdaki sarılık gitti. Daha yeni kovalanmışken buraya geri Simit gelmiyordu ama. Ne, bir daha mı kovalayacaksınız beni? Yok, bu başkası, tamam. Tamam, bu Evi klanından değildi. Evi klanı bir tık acemiymiş. Herifler kaç saat beni kovaladı ya. Şimdi biz burada bir şey yapamayız bu arada bu Avalon map'inde. Bir soldakine gideceğiz şunu. Diyeceğim de o klan da oraya gitmiş galiba. Dörde düşmüş kişi sayısı. Ben az önce bu arada şu portala gitmeye çalışıyordum. Yolu bulamadım amına koyayım. Erken döndüm. Bir tık da o erken dönüşüm benim hayatımı kurtardı. Neden? Çünkü rakip orada <laughs> ormana gireceğimi tahmin edemedi. Ben de etmiyordum zaten. Onlar, o adam direkt ileri doğru gitti. Şu şey portal kapısına doğru. Ormana girince ormandaki mobları kullanarak kaçabildim. Mesela e, kaya bir tane mob var. Kaya fırlatıyor ve o kaya çarparsan seni geri savuruyor. Onun sayesinde üstüme gelemediler bir ara. Bir tık da onu kullandım. Attan inmeyi, atta binmeyi düzgün kullandım. O sayede rahatlıkla kurtulabildim. Ohu, Legendary Chest var lan ortada. Hı, baht yok ki bizde amına. Neyse. Şu an yalnız olduğum için bunlara gidemiyorum çünkü burası kalabalık. Tahminimden fazla insan var ya buralara. Gene bir gidip kontrol edeceğim ya. Olmadı gene kaçma deriz. Olmadı ölürüz ama ne olacak? dört sıfır set çeker biraz can şey e, dungeon döner, parayı yer toplarız. Veya open world yapar. Para toplanır. Parayı dert etmeyin. Parayı illaki toplarsınız. Önemli olan riske girmek. Bu oyun riske girmeden hiçbir şey yapamazsın. Var mı sikerim ben? Şunu toplayayım. Ay yok, vazgeçtim tamam. Portal açtı. Önemli olan money. Burada moblar var. Bir saniye siz bir tık da... Oha, yirmi bin sekiz yüz canı var. Yok ben almayayım. Oğlum siz işte geri zekalı az önceki salakların bunları kesmesi lazım. Gelmiş beni kovalıyorlar ama. Burası bu arada toplayıcılar için cennettir Avalon. Çünkü her bölgede bak belli şey var. Gördün mü? Moblar kaç tiermiş? Mesela burası altı. Demek ki bunlarda tier altıya kadar mob çıkacak. Bu da altıdır. Aynen. Tier altıya kadar mesela burada maden var, anladın mı?
Gelip burada madenini kazıp geri dönebilirsin. Avalon toplayıcılar için harika bir yer. Ama dediğim gibi her zaman tetikte olman lazım. Bak mesela altı bir şey vardı. altı birin tanesi yüz k falan. Ama o taş gerçi de taş ucuz. Taş çok para etmiyor. Taş değersiz. Diğer portala geçelim. O zaman oğlum yeşiller normal dungeon. Sarılar grup dungeon o zaman. Yanlış hatırlamıyorum. Yeşiller normal dungeon. Çünkü az öncekilerin canı zaten çok azdı. Öyle grup dungeon mı olur ama? iki bin canı. Yemeği keşke iki tane alsaydım. Durmak kötü bir tercih ama. Sigara yakacağım, mecbur duracağım. Aa, temizlenmiş burası. Bir tane sol var, alalım. Beleş. Take my horse and the old town road. Kaç dersin? dört. Ulan burası benim için çok güzelmiş ya. Ama başkası daha var işte, dönmüş buralar. Rise and I take no more and take my horse and the old town road I'm gone. İşte burada da dezavantaj şu. Open world mob yok. E, Black Zone'daki gibi. Dolayısıyla böyle aranıyorsun sürekli. Burada bu arada e, güzel bir şey yapabilirsin. Ben mesela oyunda ilk milyonumu Avalon'dan kazandım. Tier dört şey kestim. Şunların tier dördünü kestim. bir milyon çıktı sandığımda. En çok parayı ilk bir milyonumu o şekilde kazandım. Güzel kovalamacaydı bu arada ya. Keyifliydi yani. Lan burayı da temizlemişler. Sandığı yemişler. Kim bilir bu sandık boş. Allah Allah. Boş muymuş ya? Harbi gece dolu görünüyor. Bunu da temizlemişler mi? Hmm, bunu da temizlemişlerdir muhtemelen. Sandık. İyi. Şuraya. Bunlar Avalon mu? Aynen bak. İsmini anlarsın. Bak mesela bu dünyaya açılıyor. Dünyanın herhangi bir yerine. Black Zone'a da çıkabilir. Bu da aynı şekilde ama bak bu Avalon yoluna devam ediyor. Obios X'e bak. Oraya gideceğiz. Klas ya bugün az oynadım fakat Efsun'u düşünmeden direkt üst tier silahlar, gear'lar aldım. Şu an tier beşim iyi yapmış mıyım? Yani ben tier beş kullanacağım ama dört bir kullanıyorum veya dört iki kullanıyorum ama ee, kötü bir tercih değil. Teşekkür ederim, hoş geldin. Düşük silahlarla tier ucuz olur, onu dert etme yani. Ben tier beş kullanamıyorum sana zaten. dört bir kullanıyorum onun yerine. Ama e, tier beş almanda bir sakınca yok zaten. Ucuz itemler. Tier altıya kadar bir sakınca yok. Tier altı da alabilirsin. Tier altının üstüne öyle hemen çıkma. Yani tier yedi itemle dünyaya açılma mesela. Riskli çünkü. Tier yediyi gören dalar. Bu alınabilecek bir risk değil. <laughs> Bakalım burayı temizlemişler mi? Kaç aranırsın abi? altı en iyisi ya. Hem ucuz hem güçlü. Mesela ben bazı yerlerde sekiz üç kullanacağım, şey sekiz tier kullanacağım altı üç falan kullanıyorum. altı üç altı iki. Sana kalmış. Ben map alıyorum. Ee, ben map alıp Black Zone'a dönüyorum genelde. Ama sana kalmış dediğim gibi. <laughs> Bu gidişle Avalon'da bir şey bulamayıp zaten Black Zone'a geri çıkacağım ama. Mist'e takılıyorum ne lan? Map'in adı mı Mist? Mist silahın adı mı? Mist Keller mı? Mist Keller neydi lan? Yo sen gerçi Türkçe oynuyorsundur. İngilizce mi oynuyorsun? Mist Keller hangi silahtı oğlum? Ay biri öldü burada. Mist Keller'ın hangi silah olduğunu unuttum şu an. Ha map. Mist Keller diye bir silah var çünkü de. Bir tane parıltı var, takip ediyor. Ha şey şey şu perili yer. Ha. Okey. Ee, Yellow Zone'da mı giriyorsun ona? Orası fena değil bu arada. Yeni bir oyuncu için e, kötü görünmüyor. Ben bir baktım ona. Yellow Zone'da girmek de gayet mantıklı. Ölünce itemlerin gitmiyor. Sadece map'ten atıyor seni. Ben sürekli fight kovalamayı seven bir insan olduğum için özellikle open world'da Bu arada bugünlük Avalon'u salıyorum sayın YouTube. Çünkü çıkmıyor bir şey amına koyayım. Ben üç saat burada Avalon'da şey arayamam. Zaten yayınlarım süresi kısa. Bak bir saat kaldı. Bir saat sonra yayını kapatacağım. Vaktim yok çok. Onun yerine başka bir aksiyon bulacağız kendimize. Gideceğiz. E, Black Zone'da map döneceğiz. Bak adamlar geliyor. Az önce az önce beş kişi beni kovaladı burada. Aa bak şey şahit. Pavuduk şahit. Götüm çıktı az önce burada. Sikecekler az daha beni. <laughs> Peki şu an silahlardan pek memnun değilim. Değiştirmek istesem tier birden mi başlayacağım? Sıradaki silah hayır. Tier üç. Yok, tier iki ve üç. Ne oynadığına bağlı. Komple kategori değiştiriyorsan iki. Ee, aynı kategorinin başka alt kategorisine geçiyorsan mesela ok yerine dagger alıyorsan dün gösterdim ya. Ya da oktan e, mesela mızrağa geçiyorsan yaydan mızrağa o zaman tier üç ama yaydan kılıca geçiyorsan kılıç segmentine tier iki. Ne kullanıyorsun ki silah olarak? <laughs> İki günlük bilgem bu gibi vallahi. Baltaydı galiba. Hangi balta oğlum? Battle Axe mi? Savaş baltası mı yoksa Great Axe mi? Great Axe'tir gördüysen. Aa gerçi Battle Axe'in de çok fazla build'ini yapıyorlar. E basınca etrafında mı dönüyor? Ehli yazıyordu. Ehli tier. Tier dört demek ehli. E basınca ileri balta mı fırlatıyor etrafında mı dönüyor? Kendi etrafında. Yani Garen E'si gibi. Evet, evet tamam Great Axe build'i o en iyi ikinci şeydir. Ee, benim ben mesela onunla dönüyordum ilk başta dungeon'ları. O çok iyidir bu arada dungeon dönmek için. Çok hızlı dönüyor. Ama eskidi biraz. Şu an nerf'lü o ya. Onun yerine şey daha iyi. Light Crossbow daha iyi. Veya Spear da mesela bence şu an eskiden mesela Spear seksen on kaba oldu biraz ama Spear seksen on yerini tutamazdı. Şu an tutuyor mesela. Ne oldu lan haritada gece olmuş. Baba nereye geldik ama? Geç. <laughs> Adamın oyunla alakalı seviyesi amına. Evet ölmeden geri gelmeyi başarabildik. Peki. DIZCIPORO. Amına kodum yayının başında, videonun başında dedin ki Avalon döneceğiz. Madem Avalon dönmüyoruz ne yapacağız? Gideceğiz Dungeon döneceğiz. Biraz para toplayacağız sonra gene Black Zone açılırız. Yayın balığı. Yayın balığı. Bir tane de harita alalım. Harita. Harita. Tier altı olur. Tier altı dönebilir miyiz? Dönemeyiz. Tier beş olur. Tier beş döner miyiz? Döneriz. Dönemezsek yaraydık. Onu söylüyorum. <laughs> Bari bütün parayı bastım. Dönemezsek yaraydık. Dönemezsek millete yumruk ata ata öldürmeye çalışacağız mobları. O balık ne işe yarıyordu? O balık şu işe yarıyor. Oyun başında sana bir tane çorba veriyor. O çorbayla aynı mantık. Savaştan çıktığın zaman canını dolduruyor. Bir de mananı. Ee, ama en iyisi yani. Bu, bunun için kullanabileceğin en iyisi şey. Yayın balığı. Şeyde adı catfish. Burada yayın balığı. Hemen giriyoruz. Map'imizi basıyoruz. Nereye atıyor oraya? Buraya atıyor oraya. Oraya doğru gidiyoruz. Black Zone'a çıkarken sağlarda shrine'lar olur. Shrine iksir herhalde. Bunu içtiğiniz zaman görünmezsiniz. Fakat aynı zamanda kendinize mute atıyorsunuz. Dolayısıyla görünmezliğinizi bozarsanız ki bozabiliyorsunuz. Mesela attan indin. İşte şu çantaya tıkladın ya. Çantaya tıkladığın zaman senin görünmezliğin mefta oldu. Tıklama. Hem görünmezliğin mefta olacak hem üstünde mute kalacak çünkü. Bak mute'un süresi ne? Şu sanırım. Bu yok. Bu görünmezliğin süresi. Mute'un süresi yazmıyor. Şu artı bir olan herhalde mute'un süresi. Bunlar da bu arada Corrupted Dungeon. Neymiş? Yozlaşmış zindan. Corrupted Dungeon'da şey içeride P V P var. Şimdi adam biraz uzaklaşmasını bekleyelim. İsmi yok olsun. Ay şunu da kesilir. Şunu kesmek lazım. Bak şu sarı var ya.
Open World'de bunları gördüğünüz zaman kesin abi. Burası tier kaçmış? beş. Ah, üstüne mute olmasa keserdim işte. Tamam, bundan korkmamıza gerek yok. Girelim dungeon'a. Gelir. Ay, biri daha geldi. Tüh. Muhtemelen peşleyecekler bizi. Burada logout'a basıyoruz. Logout yani çıkış yapa bastım. Bak geri saymaya başladı. üç yüzden sayacak. iki yüz ona geldiğinde bu dungeon kapanacak. Yani dışarıdan içeriye kimse giremeyecek. doksan saniye sonra dungeonlar kapanır. Black Zone'da. Onu bekleyeceğiz. Eğer doksan saniye içinde gelmezlerse sıkıntı yok. Gelirlerse kaçacağız. Black Zone'da logout üç yüz saniye sürüyor. Neden kapanıyor? Ben bastım kapata. Her şey zindan mı neden kapanıyor? E, gank yeme diye işte. doksan saniye içinde rakip geldi geldi. Gelmedi gank yemiyorsun bir daha. Bu iyi bir şey oğlum. Sen niye bunu sorguluyorsun? doksan saniye böyle kapının önünde bekliyorsun işte gelirse diye. Ya şey benim gibi mesela bu hesap yeni ya şu an. Yeni bir oyuncu olduğunu varsay. E sürekli senin dungeon açık kalırsa illaki bir tane ganker lavuk merak edip bakacak içeri. Bakacak mob temizlenmiş, kovalayacak, seni bulmaya çalışacak. Seni öldürmeyi deneyecek. Onu yaşama diye oyunda bir yerden sonra dungeon'ı kapatıyor. Çıkış yap kısmından yapılmıyor. Şey doksan saniye sonra zaten her türlü kapanıyor. Bak adam geldi. Saldırmayacağız bu arada. Arkadaş da gelecek çünkü. Bunlar benim bineği çok rahat düşürürler. Kaçacağız, mecbur kaçacağız. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Evet, on bir K'mız yalan olmuş bulunmakta. Bize para lazım. Çıkış yapa basınca kapanmıyor. Otomatik kapanıyor. Sen sadece çıkış yapla şey açıyorsun. Ee, cooldown açıyorsun. Geriye doğru sayan bir cooldown olmuş oluyor. Hani şey gibi düşün. Sayaç açıyorsun yani. Onun için yapıyorsun. İzlerken saldırmadım. Ee, siz dungeon'dayken adam size gank attı. Diyelim ki saldırırsanız dungeon'dan çıkamazsınız. Adamla savaşmak zorunda kalırsınız. O yüzden saldırmayacaksınız. Bekle, sana beklemenin bir zararı yok. Onun arkadaşı geleceği çok belliydi zaten çünkü dışarıda iki kişi vardı. Bu tarz şeyleri hesaba katmanız gerekiyor maalesef. Black Zone'da oynarken. Haritada yukarıda event çıktı. Deri eventi. Orada mutlaka savaş dönecektir. O yüzden o tarafa uzak bir yerde oynayacağız. Bu event şey demek. Burada bak ne diyor? Bok mu? Ha, bolca. <laughs> Bolca dördüncü kademe dört küp bulunur. Ha, dördüncü kademeymiş. Çok aşırı bir yoğunluk olacağını sanmıyorum ama yine de bir oraya uğrayan olacaktır. Ne olduğuna bakmadan giden olacaktır. Hiç o riske girmeyeceğiz. Bunlarda ne var? Hemen Cesetlerin arasında bir mob temizliği yapacağız. Para toplayacağız. Paramız yok. üç yüz lira az para değil bizim için şu an. Peki kral babaya kasıldım. Tier yükseldim. Sonraki hedefim ne olacak? Oyunda sonraki hedef diye bir şey yok. Tier yükselmek hedef. <laughs> Ondan sonrası yok. Tier yükselteceksin. Ee, sekiz tier'e çıkacaksın. sekiz üç yapacaksın ki fulllemek inan bana çok zor. Şu kuşlar peşimi bıraksa şunu kessem olmuyor mu öyle? Ya bırak! Git! Ya ay amına koyduğumun. Yani öyle bir yere gitmiş ki şu mob. Bunu kesersek yaşadık bu arada. Aynısından sekiz yüz tane at olur mu? Yani şu an bakamıyorum. Hemen bakacağım. Çete vesaire. Atımızdan uzaklaşmıyoruz dediğim gibi. At her zaman yakında tutacağız. Bu bize iyi bir kaynak sağlayacaktır. yedi bin lira yerden para aldık. Kaç fame aldığımızı maalesef görmedim. Bir de üstüne iki tane rün falan aldık. Önemli değil de. yedi bin lira az para değil bizim için. otuz beş K fame mi verdi? O sarı parlayanları bulunuz da kesin abi. Sarı parlayanlar var ya, felaket. O yüzden az önce gördüğümde demiştim mute olmasa keserim bunu niye de. Mute var üstümde. Black Zone'da sarı parlayan mob gördün mü yapışacaksın abi. Otur can çalmam. Evet. Şu e, attan indiğimde görürsünüz. Kızgın bir abi suratı var ya. Ona bastığın zaman R tuşu bende. Can çalma veriyor sana. O da paralı asker ceketinin özelliği. O ceketi sırf o yüzden alıyoruz zaten. Yani özellikle o ceketi almamın sebebi o. Can çalma vermesi. Hop bir sarı mob. Oo, sarı mob kaynıyor burası. Ama bu moblar bir tık az öncekinden sıkıntı. Özellikle bu... Ay öldüm. Lan öldüm. Bunlar niye bu kadar dövdü beni? İnşallah kimse gelmez. Üstüm kaç kaymış? Basın bakamıyoruz şu an. Şu meşhur avanımı dövmüş beni. O E'yi yedik ya, deş atamadım ya orada. O öldüm işte. Buglandım lan. Şaka mı bu? Şaka mı abi bu? Oğlum biz şeye mi girdik? Amına koyayım, nereye girmişiz? Kaç. Kaç. Tabi ölürüm ama. Kaç. Aa! Oğlum nereye girmişiz ya? Hiç bineğe binmeden direkt kaçıyoruz buradan. Dışarıda bineriz bineğe. Buraya girmeyin, tamam mı? Bak şu haritada şu bölgeye girmeyin. Ben onu görmedim. Bu moblar güçlü. Bunlar grup kesilen moblar. Bak şunun canına on bin canı var. Şimdi benim zırhımız vesaire biraz hasar gördü. Üstümüzü tamir ettirmemiz gerek. Nereden tamir ettireceğiz? Onu da hemen gösteriyorum. Üstünüzün e, zırhınızın şeyi düştüğü zaman bu arada sağlığı bir tık e, canınız yavaş yavaş azalmaya başlar. Hasarınız azalmaya başlar. O yüzden sağlığınız azaldı mı doldurun geri. Şunu keseriz ama. Gel amına kodum kuşu gel. Bok var gel. Sal.
Şurada bir tane dungeon var. Bir bakalım içine. Adam yoksa yardıralım. Adam varsa direkt çıkacağım. Hiç savaşmayacağım. Hmm, görünür adam yok. Temizlenmiş mi? Temizlenmemişti. Okey, buraya pusuyoruz. Çıkış yapa bastık. Zamanlayıcımızı açtık. Dungeon dönmeye hazırız. O moblar, o moblar grup dungeon mobu gibi güçlü moblar. O mobları gördüğünüz zaman savaşmayın. <laughs> O alana girmeyin. Benim yaptığım salaklığı yapmayın. Kaç paramız oldu? on bin lira geride olur şu an. Biz zaten bir yedi bin lira aldık. O kadar, başka <laughs> para almadık zaten. Hemen istatistiklerimize bakalım. yetmiş sekiz bin fame'im var girdiğimde yüz otuz dört bin fame'e çıkmış bulunduk. Az, çok az ama sıfır değil. Oyunu sadece iki saat falan oynadım şu an. <laughs> Allah, ne güzel öldüm az önce. Evet, zaman doldu. Artık içeri kimse gelemez. Bu arada tekrar ediyorum. Az önce söylediğimi hatırlamıyorum. O yüzden söylüyorum. Ee, çıkış yapmaya basmanın şeyle alakası yok. Dungeon'ın kapanmasıyla alakası yok. O sırf zamanlayıcı olsun diye basıyorum ben. Yani doksan saniye bekleyeceksin. O da doksan saniye gösteriyor. Şu mobları öldürelim de bir skill değiştireceğim. Adam yok nasıl olsa. O yüzden heal botunu kullanabiliriz. Olur da boss'ta zorlanırsak oradan üç beş gelen heal işimize yarar. Hop, shrine de var. Güzel. iki bin iki bin fame atıyor bak. Her zaman Black Zone daha iyidir bu arada. Güzel hasar shrine'i geldi. Shrine dediğim şey az önce aldığım iksir. Ee, üç çeşidi var. Biri kullan. Ne oluyor lan, ölüyorum. Yayın balığımızı yiyelim. Biri kullan. Ee, biri bu üstündeki hasarını arttıran hareket, hasar ve hareket hızı. Bir de iyileştirme ve hasar yansıtma veren var. Tiplerini anlarsınız. Mavi olan kullan ve mana yenileme bu arada, sadece kullan değil. Kırmızı olan dediğim gibi hasar ve hareket hızı. Diğeri de yeşil ve böyle üzerine kırmızı dönen şeyler var. Boklar. Yemedim ki. Yalan söylüyorsun, yemedim onu. Burası çok bana boss zone gibi geliyor ama. Burada bir tık zorlanacağız. Q'yu bastım. Şey Q diyorum. R'yi bastım. R Q attım. Farkındaysanız üç kere canım oldu. R'yi bastıktan sonra mesela benim Q alan vuruyor ya. üç kişiye çarpınca üç kere canım doldurur. Yeni başlayan birinin tier yedi olması ne kadar sürer? Bir ay. Ne kadar oynadığına bağlı ve nasıl oynadığına bağlı ama ortalaması bir ay. En zoru tier sekize çıkmak tabii ki. Tier sekiz. Tier altıdan sonrası yavaşlıyor. Tier altıya mesela bir haftada çıkarsın. altıdan yediye çıkman bir ay sürer. Ee, yediden sekize çıkman da bir ay sürer. Çünkü istediği fame çok artıyor. Bir ara sonra milyon fame istemeye başlıyor. O biraz sıkıntı oluyor. Aa, oğlum direkt final boss'a geldik lan. Dungeon bitti amına. Bak dün demiştim ya size her yerde işaret aynı olmaz diye. Bak bununki mesela kılıç kırmızı. O map bitti ya. Bilseydim balığı yemezdim ama. <laughs> Şu skill'ini atsın ondan sonra. Onu yemeyeceğim değil mi? Ha. Güzel bir şey gelir mi acaba? Ne boss'u? Mavi boss. Lan çok şanssız bir dungeon'dı bu. Hem çok kısa sürdü hem boss'u da mavi yani. Biraz bu tarafa doğru çekelim adamları. Buna koyayım. Ne snipe'liyorsun beni? Ay az daha ölüyordum. <laughs> Şey chat'e baksana. İnkarcı kaçakçı öl. <laughs> Bunlar snipe'larken öl diyor, replik söylüyor da. Ne, ne güzel level atlıyoruz değil mi? Bak on dokuz level olmuş. Girdiğimizde altı level mıydı? Neydi bu? on olacak. Tier beş açılacak birazdan.
Çok kötü yere gittik ya. Benim hatam ya. Yanlış tarafa kaçtım. İçeri doğru kaçmam lazımdı. Unlucky. Timber. Abi Sadık Poromüsü nasıl bir şey? Sorma. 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 Ben de bilmiyorum. Nasıl bir şey olduğunu ben de bilmiyorum. Ben de görmedim onu da. Şimdi dışarı çıkıyor olduğumuz için çizmemizi tekrar koşuya alıyoruz. Üstümüzde yetmiş K'ya yakın bir para toparladık. Gidelim bunu satalım. Dungeon dönecekseniz Black Zone'da dönmenizi tavsiye ederim. Tek yapmanız gereken kapıya girip doksan saniye beklemek. Black Zone'da dungeon dönmek zor değil. Neyin koyayım? Leg up. Aha. yetmiş K risk atmaya değer mi? Çok yol kenarı ama değer abi. Nice. Yok kanka ya, bugün hiç LoL giresim yok zaten. Hani Albion oynamıyor olsam da LoL oynamazdım. Muhtemelen hiçbir şey oynamayıp yatardım. Ama sağ ol çağırdığın için. Oo, gankerlara bak ibneler. Bu arada eğer mobu kesmeseymişim ölüyormuşum, biliyor musun? İlginç bir bilgi. Neden biliyor musun? Mobu keserken bubble'ım bitti. Bubble cooldown'u bitti. Bubble dediğim şu üstümdeki yuvarlak kalkan. Ve alana girip tekrar bubble alabildim. Ama eğer şey yapmasaydım, mobu kesmeyi durmasaydım. Bu arada itemlerinizi diğer şeyde de satabilirsiniz. Ben alışkanlıktan geri döndüm. Black Zone bölgesinde de item satılabiliyor. O ilk girdiğiniz alan var ya. Orası safe zone zaten. Ben ee, eğer o mobu kesmeye durmasaydım bubble cooldown'da olacaktı ve o alana girince bubble kazanmayacaktım. Bu sefer adamlar beni öldürecekti. Yani orada aldığımız risk hayatımızı kurtardı. Nasıl? İlginç bilgi. Hemen sat diyelim. Varımızı yoğumuzu buradan bir satalım. Her şeyi de zararına satıyoruz. Aman ha. Şunu satma, şunu satma, şunu satma. Bunlar satılacak itemler çünkü. Gerisini sat. Hop, otuz sekiz bin liraya geri çıkmış bulunduk. Bunlara satış emri veriyorum. Neden? Satarsam yirmi yedi K kazanacağım. Satış emri verirsem kırk dört K kazanacağım. Bak. Gördün mü? Başlarda böyle üç beşin hesabını yaparsınız. Buna yapmayacağım bunu, siktir. Başlarda üç beşin hesabını yaparsınız da daha sonra üç beşin hesabını yapmazsınız zaten. Hani üç bin lirası için önemli olmadığı raddeye geldiğiniz zaman anlarsınız zaten. Onu ben söyleyeyim.
Abi yerde itemleri şey satmak alışkanlık oluyor. Ee, order'a koymak. Ne burada order'a koymanın adı ki? Şundan bir deneyelim. Heh, satış emri vermek bir yerden sonra alışkanlık olacak muhtemelen. Efendim buraya kadar izleyen herkesin eline gözüne yüreğine sağlık. Sevgili YouTube. Ee, Avalon hedefimizi tam gerçekleştiremedik ama güzel bir kovalacı, güzel bir kovalamacamız oldu. Onun dışında size Open World'de ne kadar rahat fame kasabileceğinizi, ne kadar silver kazanabileceğinizi göstermiş olduk. Ufak bir dungeon döndük. Bir şeyler yaptık. Gene boş bir video olduğunu düşünmüyorum. Bir iki bir şey illaki kapmışsınızdır. Size Spear'la ne kadar rahat ilerleyebildiğinizi de göstermiş oldum. Başka bir şey yok. Eğer aklınızda bir soru, bir, bir e, istek varsa yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Onun dışında bir şey yok. Görüşmek üzere efendim.